Dönemde de belediye başkan adayımız Kadir Topbaş.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Kadir Topbaş 1945 yılında Artvin'de doğdu. İlk orta ve lise eğitimini İstanbul'da tamamladı. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Mimar Sinan Üniversitesi Sanat Tarihi ve Arkeoloji bölümünden mezun oldu. İstanbul Üniversitesi Sanat Tarihi ve Arkeoloji bölümünde doktorasını tamamladı. 1999'da Beyoğlu Belediye Başkanı, 2004-2009 yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı ile Birleşmiş Milletler Yerel Yönetimler Danışma Kurulu Başkanlığı, Birleşmiş Milletler 2015 sonrası Kalkınma Gündemi Üst Düzey Panel Üyeliği, Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Başkanlığı görevlerini sürdürmektedir. Mimar ve sanat tarihi doktoru olan Kadir Topbaş evli ve 3 çocuk babasıdır.
Evet, il başkanımızı ve milletvekillerimizi sahneye davet ediyorum.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz.
İşte İstanbul, işte Kadir Topbaş.
Dağın yeliyiz biz, yazımız bir.
İstanbul'da hizmetler Kadir Topbaş'la devam ediyor. İşte Kadir Topbaş, işte İstanbul sevdalısı, Türkiye sevdalısı lider Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar
İşimiz hizmet, gücümüz millet. İşte İstanbul.
Bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha.
İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve yeniden başkan adayımız Kadir Topbaş ve işte İstanbul'umuzun efsane başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin dik duruşlu başbakanı Recep Tayyip Erdoğan.
Aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz.
İstanbul'da Kadir Topbaş'la durmak yok, hizmete devam.
Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir.